Ben tekrar söylüyorum. Ben buralara böyle geldim. Hiçbir yerimi açmadan, hiçbir yerimi ortalara sermeden, hiç kimsenin bilmem neyi, sevgilisi, onu buyu olmadan, sıfır torpilsiz, emeğimle, kimsenin çoğu zaman kadınların veya başka erkeklerin kategorize etmek istemiyorum, gidemediği, göremediği yerlere giderek. Ben bu programı niye kabul ettim? Bir de herkes bana diyor ki işte eski işi görevi iyiydi. Kardeşim iyiydi, 15 yıldır yaptım. Ben hala muhabirim. Ben muhabir kimliğimle, ben Fox'un kadrosundayım. Ben muhabir kadrosundayım. Fox'un. Ben sunucu değilim. Ben Fox'un muhabir kadrosundayım. Benim kimliğim var. Açın. Açın bakın. Doğan Şentürk'e ben anlaşmamı yaparken abi ben muhabirim. Ve bana dediler ki bak Fulya dediler işte 212'si olan muhabir kadrosunda olan programda bir takım böyle ürünler tanıtıyormuşsun ya. Onlardan para alıyor sunucular. Bak dedi hani öyle şey olursa bunlardan abi dedim benim dedim 212'm çok daha kıymetli benim istemiyorum ben para mara. Hani işte ürün tanıtıyorsun para alıyorsun ya. Dedim ben istemiyorum benim 212'm olsun ben muhabir olayım. Benim Fox'ta kadrom muhabir kadrosunda. Ben zaten muhabir kimliğimle buradayım. Bu insan bunların hepsi bir haber. Bunlar gerçek hikayeler.
%100 gerçek.
Yani anladın mı? Bir kayıp, bir kayıp haber kanallarında işlenmiyor mu kardeşim?
Yalan.
He? Bak mesela Eda Nur haber kanallarında işlenmedi mi kardeşim? İşlendi. Yayınlar yapılmadı mı haber kanallarında? Hatta ben CNN Türk'ten arkadaşıma, o da takip ediyordu. Serhat Dal'ı arayıp, Serhat abi öyle mi oldu? Bu ne dedi? Savcı ne dedi? Abi bu iş nereye gider? Deliler gibi ben buradan kendisini arayıp öğrendim. Aysel haberlere konu olmadı mı kardeşim? Haber! Ben burada ne işliyorum? Haber işliyorum. Yahu haber işliyorum ben ne yapıyorum? Nedir bu böyle çok bilmiş bilmiş bir küçümsemeleriniz? Kimi küçümsüyorsunuz? Hanginizin bu kadar faydası oldu, hayrı dokundu? Kimin? 2,5 ayda ne faydanız oldu? Ben 2 aydır maaş alıyorum, üstüme bir çöp almadım. Haberiniz var mı? Kazandığım parayla kendime hiçbir şey almadım. Almadım. Yurda yerleştirdim çocukları. Burs bağladım çocuklara. Kazandığım paranın %5'ini harcadım veya harcamadım. Allah şahidim benim. Ben bu işe de girerken bana dediler ki Doğan Şentürk ve ekibi, Fulya hayır işleyeceğiz. Hayır programı yapacağız. Bizim herkesten bir farkımız olacak. Biz abi hayır işliyorsak varım. Ne oturduğum evim değişti. Ne giydiğim kılık kıyafetim değişti. Ne benim sosyoekonomik düzeyim değişti, gelişti. Hiçbir şey olmadı. Allah şahidim benim. Kazandığım para hayır işlerine, ona buna, yurda, bilmem neye. Bak daha 1 milyar yine bir yurda yatıracağız, daha yatıramadım. Didem biliyor. 1000 lira yatıracağız. Başka bir kız için yurt buldum. Kendi imkanlarımla çoğu zaman yapıyorum. Siz beni oturduğunuz yerde küçümseyip aşağılayamazsınız. Ekmek yediğiniz yere laf edemezsiniz. Siz çoğunuz ekmek yediğiniz yere laf bile ediyorsunuz.
Benim çok sevdiğim, saydığım insanlar. Ne oldu? Başkaları ensest ilişki işlerken, başkaları benim babamla eşim beraber deyip 15 gün sündüre sündüre o konuyu masaya yatırırken niye hiçbiriniz çıkıp bir yorum yapmadı? Niye? Niye ekmek yediğiniz yere laf ediyorsunuz yıllarca? Eğer ben bir gün, bak ben CNN Türk'ten geldim, 15 yılımı verdim. Eğer ben bir gün çok şanla, şerefle, çok sevgi dolu bir şekilde ayrıldım ben. Eğer ben bir gün ekmek yedim 15 yıl. Eğer ben bir gün CNN Türk'le ilgili kötü bir şey dersem benden kork. Çünkü ben ekmek yediğim yere laf ediyorsam yarın bir gün ben buraya için de laf ederim. Senin için de laf ederim. Hemen adam satarım. Bu bir duruştur. Karakterdir. Yen kırılır. Yani.
Yıllarca stüdyoları çöp çatan mekanı olarak kullandılar. Niye onlara tepki vermediniz?
He? Bak sıra sıra yazdım. Yaptıklarımızı yazdım. 70 kişi bu programdan ekmek yiyor. 70 kişi. Ekmeğin de hani istihdamı da geçiyorum. 2,5 ayda yaptıklarımıza bakın. Benim çok şükür çok çevrem şeyim var diye birçok konuya zaten ben giriyorum bu konulara.
21 çocuğa kendi çapımdan bu program vesilesiyle bana ulaştıkları için vallahi billahi belgeleyebilirim. 21 çocuğa son 1,5 aydır burs buldum.
Bir sürü insana yardım
Bütün müvekkillerime yalvar yakar.
Allah bin kere razı olsun.
1,5 saatlik yoldan geliyoruz biz.
Ben hep diyorum bu kadar iyi insanlar, bu kadar iyi insanlar bir araya gelmiş. Ne mutlu. Ne mutlu. Ya bırakın. Bırakın. Hemen bir işte ay daha dur. Hayırlı cumalar yazmışız. Hayırlı cumaların önünde tövbe bismillah. İşte şey algı yapıyormuşum. Ay kendimi keseceğim. Burada hayırlı cumalar. Ya ben her cuma, aha babam beni şimdi izliyor.
Ya kötü kalp ya.
Babam hayırlı cumalar, Rabbim ne duan varsa kabul etsin. Ben cumalara çok önem veririm.
Ben de.
Cuma günleri benim için kıymetlidir. Burada da Didem'e dedim ki çıkmadan, Didem kocaman bir hayırlı cumalar yaz dedim. Benim hoşuma gider öyle gelenekler, görenekler, şeyler. O videomu, o fotoğraf burada izleyince vay hayırlı cumalar dinin üzerinden bilmem ne yaptılar. Ya siz deli misiniz? Gerçekten deli misiniz siz? Ne münasebet ya? Birçok dindar diyen, birçok bilmem ne diyen bazı kuruluşlar var ya. Değilsin kardeşim. Sen iftira atıyorsun. Sen insanların hakkına giriyorsun. Sen anlamadan etmeden sen algı yapıyorsun. Bu kul hakkıdır. Bu Allah'ın hoşuna gider mi? Gider mi bu? Ben bir güne bir gün bir kişi hakkında çıkıp bir şey yazdım mı? Söyledim mi? Allah'tan korkuyorum. Gerçek Müslümanlık bu mu? Gerçek Müslümanlık birbirimizi kırdırtmak mı? Ben yaptığım şeyden dolayı bak özür diledim, yanlış algılanmış, yanlış anlaşılmış. Bak ben özür diliyorum ama o video farkında olmadan bir anlık bir şeyle bir fotoğraf, bu diyor ki bu çocuk o iz var diyor, bir tane iz var diyor.
O fotoğrafa, o videoya zaten Handan bak bak bakacaktı. Mecbur bakmaya. Çünkü hukuki süreci o yönetecek. Bakayım sen mi yanılıyorsun? Yeteri kadar iz belli mi? Sen mi yargısız infaz yapıyorsun acaba kıza? Bakması lazım başka gözlerin. Ben bakmam dedim. Ben anlamam dedim zaten. Ben çekildim. İşi uzmanlarına bıraktım. Veya bu çocuk psikolojik destek alacak. Kimden alacak? Ben başka psikoloğa mı göndereceğim? Kimden alacak? Esra Ezmeci'den alacak. Psikolojik sıkıntı yaşıyorum diyen herkese Esra Ezmeci zaten destek oluyor. Uzmanlar baktı.
Kendimize iş kapısı yaratmıyoruz bila bedel.
Tabii canım, bir karşılığı olmadan yaptığımız şeyler,
Evet tabii canım, gönülden. Yahu gönülden.
Çünkü onun da altında bir şey ararlar.
yardımcı oluyoruz.
Gönülden.
Evet.
Ya bir Allah'ın kulu çıkıp da gerçeği yazmıyor ya. Ben onun kimlerin yaptırdığını da, ne yapmak istenildiğini de çok iyi biliyorum. Yaşamasın, tutunmasın. Bir kız çıktı. Yapma. Yapma. Bak ben vicdanen, bak ben tüm samimiyetimle, annemin ben hep diyorum, bak bir şey oluyor, beni annem babam izliyor diyorum. Beni babam izliyor şimdi. Hafta sonundan beri bana, ay ben onu giymeyeyim, şimdi babam izliyor, bilmiyorum. Yani ben hala bak kaç yaşındayım, anlatabiliyor muyum? Ama bu kadar algı yapmak, bu kadar yargısız infaz.
Dikkat ediyorsun hala.
Ya ayıptır ya. Bak ben dayanamadım. Ben hiçbir şey içimde tutamam. Ben söylemek zorundaydım. Bütün bunları söylemek zorundaydım.
Çok da haklısın.
Ben içimde tutamam. Ben hiçbir zaman yalancılık yapmadım. Mış gibi de yapmadım. Sinirim bozuksa bozuk olduğunu burada görürsünüz. Mutluysam mutlu olduğumu zaten herkes anlar, yansır. Ben samimiyetle bu işi yapmaya gayret ediyorum. Gözünüzü seveyim. Bunları böyle gözünüze sokmayı da istemezdim ama iyi anladık ne yapmayı. Ama anlatmak istiyorum, ifade etmek istiyorum. Bir kadın programı, bu kız da bilmem nereye gitti. Ya ben nereye gitmişim? Ya benim kadrom, ben zaten Fox'un muhabiriyim kardeşim. Burada gördüğünüz her olaylar haber kanallarında işlenen olaylar. Ben sadece geniş yer veriyorum. Kötü mü yapıyorum? Bunu sen şu konuyu haber kanalında izleyince bir şey yok, burada izleyince mi bir şey? Ya bunların hepsi haber. Yaşam demek, insan demek, haber demek. Elinizi vicdanınıza koyun biraz.
De başındaydık. Biz o ize bakmak için kalktık. Tabii ki işin içine hafifçe gülümsemelerimizi koyduk çünkü bir şeyi hafifçe böyle çok sert kısmından yok etmek için hafif mizahı psikolojik olarak da işin içine koyarız. Ayrıca bu birincisi, oradaki ize baktık, hepimiz bakabiliriz. Siz devamlı cinselliği ayıp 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 diyerekten bu kadar sapkınlık oluşturdunuz. Ayıp ayıp değil kardeşim. Bunlar normal ilişkilerde olabilen şeyler. Buradaki işin ayıp kısmı bunu başka tarafta yayınlanan kısmına baktık.
Bilmem ne.
Dizilerin içinde her şey var. Bunlara izin veriyorlar. Bir sürü programda ensest, pedofili bunları görüyoruz. Bunlar yasak değil, ayıp değil. İnsanlar buradan öğrenmiyor. Yok cinsellikte ona baktılar, buna baktılar. Sen bakmıyor musun evinde? Sen geliyorsun bize laf ediyorsun. Full medyanda ayağını görmek istemiyorum. Koyup koyup sonra da gelip ekmek yediğin kaba gelip bu şekilde şeyler söylemek çok yanlış. Çok yanlış.
İzniniz olursa bir şey ekleyebilir
Bir de bak bak ben yalan o anda gelişti. Ben bunun sır perdesi gibi arkada bilmem ne Handan abla. Ya bu programda her şeyin adı üstüne gerçek ya.
Aynı anda düşün.
Neymiş gel bakayım. Handan Hoca baksın.
Evliliği temelinden sarsacak bir şey mi yoksa kızcağıza bir iftira mı?
Ha.
Zaten kız kendi söyledi.
Fulya abla.
Biz uydurmadık. Biz tanımayız, bilmeyiz.
Biz videoyu hiç işlemedik bile o gün.
Vücudunu da bilmeyiz zaten.
O gün videoyu işlemedik bile.
Fulya abla.
Ve inan ki ben sana yapılan kötülüğü unut, yaptığın iyiliği unut diye bir şey vardır, bir felsefe.
Hı hı hı.
İnan ki ben şunların sıralanmasından bile utanıyoruz ama bu, yani mecburen dilim sürçtü, mecburen vurgulama gereği duyuyoruz ya.
Vallahi abla ya. Vallahi ben bu kadar. Evet, evet yani orada izledikleri de bir fotoğraftı tekrar gördün mü?
Bir dışarı verdik.
Fulya abla bir şey
Bu neyin algısı ya? Bir fotoğraf var yakından çekmiş izi gözüküyor. Sen izledin ne dedim ben göbek kısmını gördüm dedim. Bu insan yorum yapacak çünkü. Boşanacaksa ne izledin neyden dolayı boşanmasını bilsin ki
Ya da yuvayı
Evet.
boşasın Handan bak bak.
kurtarmanın derdi.
Bir de
Ben görsem ne olur görmesem ne olur.
Fulya abla bir şey ekleyebilir miyim?
4 tane iz var orada. 4 ize baktık ki hani bu kalça çıkığı
Fulya abla.
Dur abla.
ameliyatı olmuş bu kız. Onun izi mi diye gittik baktık. Kalça çıkığı ameliyatı olmadı mı bu kızcağız? 4 tane iz var.
Almış. Ben vermedim ha.
O yüzden o ize bakarak acaba gerçekten şüphelendiği gibi var mı?
Almış.
Yoksa bu çocukta paranoid özellikler mi var? Şüphecilik mi var? Ona baktık. Belki şüphecilik var çocukta.
Tabii.
Belki psikolojik bozukluk var. Bilmiyoruz ki gerçekten 4 tane iz var mı ve gerçekten var.
Evet.
Ama o olacak dediğim bir şey değil.
Kanalımızın çizgisi belli Esra'cığım. Bizlerin çizgisi belli. Biz her ne kadar
Evet beni hiçbir yere çekmeye çalışmayın. Yemezler, yedirtmem. Açık ve net söylüyorum.
Fulya'cığım beynimiz aydınlık.
Benimle uğraşmak isteyen varsa çatır çatır sonuna kadar da uğraşırım. Bak tekrar söylüyorum. Ben buralara tek başıma geldim. Tekrar söylüyorum.